Bu ülkede, bu ülkede yakında iktidar değişecek. Üç vakte kadar, üç, üç ay sonra olur veya üç yıl sonrayı bulmaz, iki buçuk yıl sonra mecburen seçim var. Ama bu ülkede iktidar değişince hiç kimse şundan endişe etmesin. Ben eskiden AK Parti üyesiydim. Ben eskiden M H P üyesiydim. Şimdi bunlar çıkar. Ya da etrafımda böyle biliniyorum. C H P gelince bana haksızlık yapar. Asla ve asla böyle bir şey olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi gelirse şöyle olacak, böyle olacak dediler. Ankara'da su faturalarını teröristler dağıtacak dediler. İstanbul'da İspark'ı terör örgütü işletecek dediler. Ama C H P geldi. Ne Ankara'da ne İstanbul'da ye, ne yeni aldığımız Balıkesir'de, Denizli'de, Manisa'da, Uşak'ta, Afyon'da gelip de C H P'li olmayana bir kötülüğümüz olmadı. Sosyal yardımları kimi yerde üç katına çıkardık, kimi yerde beş katına. Kimsenin partisine bakılmadı. En çok ama en çok C H P'ye oy verip de pişman olan yok ama en çok ve en çok bugün bu hizmetleri görüp de geçmişte niye C H P'ye oy vermedim diyen AK Partili çok, M H P'li çok. Buradan, buradan açıkça söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında emekliler çok daha iyi bir noktaya gelince, asgari ücret artınca, işsizlik azalınca, bu sadece C H P'ye değil, bütün partilerin geçmişte iyi olsun diye oy verenine, bilerek bilmeyerek o partiye, AK Parti'ye üye yapılanlara, ne olursa olsun herkese birden iyi gelecek. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi hakça bir düzeni kurmaya, birlikte daha çok kazanmaya, daha adil bölüşmeye, herkesin yüzünü güldürmeye geliyor. Bizden korkacaksa kul hakkı yiyenler korksun, zulmedenler korksun, Volkan Konak'ın arkasından kötü laf konuşanlar korksun. Bu vatanın, milletin düşmanları, bu vatanın, bu milletin düşmanları korksun. İyi insanlar, Anadolu'nun, Trakya'nın güzel insanları hangi partiden olursa olsun hiç korkmasın. Onların yüzünü güldürmeye geliyoruz. Onların yüzünü güldürmeye geliyoruz.